Yasa dışı bahis reklamı yaptığı ve insanları teşvik ettiği iddiasıyla hakim karşısına çıkan Serdar Ortaç'ın yargılandığı davada mütalaa açıklandı. Savcılık Ortaç'ın üç yıla kadar hapis cezasına çarptırılmasını talep etti. Savunma yapan Ortaç, kimseyi teşvik etmedim, benim bilgim ve kontrolüm dışında kendi çektikleri videoyu kendi sitelerinde yayınlamışlar, dedi. Yasa dışı bahis reklamı yaparak insanları buna teşvik ettiği iddia edilen şarkıcı Serdar Ortaç'ın yargılanmasına başlandı. İstanbul yirmi beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada tutuksuz sanık Serdar Ortaç ve avukatı hazır bulundu.
Yok, daha bir ay var benim.
Duruşmaya Spor Toto Teşkilatı Bakanlığı adına avukat da katıldı.
Serdar daha şanslı bu konuda. Onunki önce görülecek. Tabii ki bize de lansema olacak ya da bir öngörü olacak.
Öte yandan Mehmet Ali Erbil de tanık olarak dinlenme ihtimali üzerine duruşma salonu önünde hazır bulundu.
Sonuçla ilgili.
Duruşmada kimlik tespiti yapılan Ortaç, aylık gelirinin beş yüz bin lira olduğunu söyledi. Ardından savunma yapan Ortaç, Malta'da bir açılış için teklif geldi, ben de kabul ettim. Havaalanına vardığımda beni daha önce tanımadığım iki kişi karşıladı. Malta'da röportaja başladılar. Şahsi telefondan yayın açtılar. Çekilen videoyu kendi sitelerinde benim iznim olmadan yayınlamışlar. İlk başta fark etmedim ancak sonradan anladım ki Ünal ve Cenk'in giydiği tişörtlerin üzerinde Türkiye'deki televizyonlarda görmeye aşina olduğum bir kumar sitesinin ismi yazılıymış. Bana ısrarla Malta'da kumar yasaldır, sen de giy dediler ancak asla giymeyeceğimi söyledim ve kaçmak istedim. Malta'ya gittiğime çok pişman oldum ancak yapacak bir şey yoktu. Kimseyi teşvik etmedim. Benim bilgim ve kontrolüm dışında kendi çektikleri videoyu kendi sitelerinde yayınlamışlar. Suç işleme kastım yoktur dedi. Spor Toto Teşkilatı Başkanlığı avukatı ise sanığın savunmalarının suçtan kurtulmaya yönelik olduğunu, sanığın söz konusu videoda bilerek ve isteyerek yer aldığını ve şikayetçi olduklarını söyledi. Duruşmada esasa ilişkin mütalasını açıklayan Cumhuriyet Savcısı, sanık Serdar Ortaç'ın kişileri reklam vermek ve sair surette spor müsabakalarına dayalı sabit ihtimalli veya müşterek bahis ya da şans oyunlarını oynamaya teşvik etmek suçundan bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasına çarptırılmasını talep etti. Ortaç'ın adli kontrol taleplerinin de devamı istendi.
Haftaya siz hakim karşısına çıkacaksınız.
Yok, daha bir ay var benimkine. Serdar daha şanslı bu konuda. Onunki önce görülecek. Tabii ki bize de lansema olacak ya da bir öngörü olacak davayla ilgili, sonuçla ilgili.
O yüzden onun hayırlı bitmesini diliyoruz.
Taraf avukatları açıklanan mütalaya karşı savunma ve beyanda bulunabilmek için mahkemeden süre talep ettiler. Ara kararını açıklayan mahkeme, sanık Serdar Ortaç'ın yurt dışına çıkış yasağı şeklindeki adli kontrol tedbirlerinin kaldırılmasına karar verdi. Taraf avukatlarına da mütalaya karşı savunma ve beyanda bulunmaları için süre verilmesine hükmeden mahkeme duruşmayı erteledi.
Serdar Bey, hoş geldiniz.